İstanbul üstündeki tarihi zenginliklere kadar yer altındaki zenginlikleriyle de dikkat çekiyor. Tarihi Fatih Camii'nin altında gizli bir sarnıç var. Bugüne kadar kırk üç sütunuyla e, günümüze kadar e, gelmiş olan elli bir metre uzunluğundaki Karadeniz Medresesi sarnıcı gün yüzüne çıkarılacak.
Geçmişi Roma İmparatorluğu'na dayanıyor. Yüzlerce yıldır ayakta kalmayı başaran Karadeniz Medresesi Sarnıcı gün yüzüne çıkmaya hazırlanıyor. Edirne Kapı'dan Sarayburnu'na kadar uzanan ve tarihi yarımada olarak bilinen bölge birçok tarihi eseri bünyesinde barındırıyor. Fatih Camii'nin altında kalan Karadeniz Medresesi Sarnıcı da gizli kalmış tarihi eserlerden biri.
Roma ve Bizans döneminde şehrin birçok noktasında şehrin suların depolanması için bu tip sarnıçlar yapılıyordu. Yaklaşık elli bir metre uzunluğunda, otuz beş metre genişliğinde kırk üç sütunla ayakta duran sarnıçın üst örtüsü çapraz tonozdur.
Sarnıç, Fatih Camii'nin Haliç tarafındaki bahçenin alt kısmında yer alıyor. Gizli kalmış bu tarihi yapının ziyarete açılabilmesi için çalışma başlatıldı.
bin sekiz yüz elli bir tarihli bir belgede bu sarnıca rastlıyoruz. Derinliğinin dört metre olduğunu tarihi belgelerden de görüyoruz. Hem örgü sistemine hem derzlere baktığımızda özgün Bizans sarnıcı olduğunu anlayabiliriz.